Salih Çalışan. Beyefendi, bir aydır Force Colon seti kullanıyorum. Kendimi çok hafif hissediyorum. Metabolizmayı çalıştırıyor. Force Colon setinde ne var? Lahana mixi var. Zayıflatmak için. Ee, bu da buzdolabından çıktığı için ıslak ya. Neyse. Lahananın birleşiminde birçok faydalı bakteri var. Lactobacillus bifidobakterileri, probiyotikler var. Lahananın birleşiminde probiyotikler var. Daha ne? on dokuz çeşit bitki var burada. Daha ne var? Metil sulfonil metan. Pardon, şey daldık gittik metilini. <laughs> Eee, amino asit var. Ee, beni de şaşırttı ya. Birçok etken madde var da en önemlisi probiyotik. Probiyotikler ne yapıyor? Bağırsaktaki faydalı bakteri. Fakat eczanedeki almış olduğunuz probiyotikler gibi değil. Buradaki probiyotik doğal bir protein, canlı bir probiyotik. Canlı, doğal. Doğal bir probiyotik. Bağırsak bu midedeki gastrit, ülser, reflüye sebep olan Helicobacter pylori isimli bakteri yok eder. Bu bakteriye akıllı bakteri denir. Niçin? Kendini bağışıklık sisteminden korumak için ve mide asidinden korumak için sabun köpüğü gibi bir köpük üretir. Sabun köpüğü gibi. Bu köpük sayesinde mide asidi buna zarar veremez. Hidroklorik asit aslında çok sert bir asit. Her türlü mikrobu öldürür. Şimdi lahananın birleşiminde çok önemli probiyotiklerin haricinde laktobacillus ve bifidobakteriler içerir. Canlı, canlı kanlı, yani böyle eczanede satıldığı gibi değil. Fakat bizi ilgilendiren en önemli şey bu akıllı bakteri, Helicobacter pylori böyle sabun küpü gibi küpük üretir. Mide asidine karşı kendini korumaya alır. Mide mukozasını deler, altından faaliyete başlar. İşte bu bakteriyi yok edebilen bir madde içerir. Metil metilyonin sulfonyum bromid. Çok hassas bir amino asit. Metil metilyonin sulfonyum bromid. Bu maddeyi bulmadan önce ulkus faktör dediler. Ülseri iyileştirdiği için. Fakat böyle bir faktör olmadığını görünce U vitamini dediler. U vitamini diye bir şey de olmadan anlaşıldı. En son çalışmalarda hemen bozulabilen, hemen değişebilen, hemen dönüşebilen, etkisini yok edebilen çok hassas bir madde ortaya çıktı. Lahanada. Nedir bu? Metil metilyonin sulfonyum bromid.
Bir profesör doktor olmuş ya, dünyadan haberi yok bir vatandaş. Lahanayı haşlayın şöyle için böyle için. Ya lahanayı haşladı içindeki metil metilyon sülfonyum bromid yok olur. Uyanık. Kime ne anlatıyorsun? Beni dinliyor. Zencemayı, zencefili oradan anlatıyor. Lahanayı, sarımsak oradan anlatıyor. Mayli, maydanozu, limon suyu üretiyoruz. Maydanozu oradan atıyor. Lahana suyunu buradan dinliyor, bunu anlatıyor. Benim videoları dinliyor. Ama tam anlatamıyor. Tam anlatsan bir şey demeyeceğim. Anlat. Tamam, okey, anlat. Profesör doktor. La ilahe. Yarım yarım anlatıyor. Arkadaş yarım anlatma. Çünkü lahanayı vatandaş kaynatırsa bir, faydalı bakteriler yok olur. İki, midede gastrit ülser reflüye sebep olan Helicobacter pylori'yi yok eden metilmetilyonun sulfonyum bromid isimli bu amino asit bozulur. Üç, vitaminler bozulur. Dört, enzimler bozulur.